Hepinize iyi seyirler. Bugünün menüsünde söyledik. Ünlem hediye yazarak da hediyemize katılabilirsiniz. Başladık. Önce şunu izleyelim. Ya geçen gün yemek yiyordum. Karşıma bu video çıktı. Bu videoları ben çok eskiden izliyordum. Ta işte yapıldığı zamanlar. Aşırı güzel oluyordu. Dedim yayında da izleyelim aman abi. Niye izlemeyek ki? üç buçuk liralık sosis, otuz üç liralık sosis.
Seze hoş geldin.
Hoş bulduk.
Önünde iki tane sosisli var. Birisi ucuz, birisi pahalı. Görünüşler hakkında ne düşünüyorsun?
Evet, hayatımda ilk kez sosisli yiyeceğim.
Bu ciddi mi?
Evet, gerçek. Çok heyecanlıyım. Hiç sosisli yememiş biri olarak bu pahalıdır, bu ucuzdur. Kafelerde görüyorum böyle
Bu Kordi ile benim yediğimiz. Kordi kardeşime. Ya o gün Kordi ile çıktık, özendik, tamam mı? Kordi'ye dedim ki Bedir'im senle gel bir sosisli yiyelim falan. Ondan sonra Kordi ile gittik adama. Kordi bir şey sandı hani. Şunun gibi bir şey sandı, dedi ki abi ben içinde hiçbir şey istemiyorum, sadece sosis istiyorum dedi. Adam bildiğin otuz kuruşluk sandviç ekmeğine elli kuruşluk sosisi koydu. Verdi. Kordi bir üzüldü, üzüle üzüle yedi onu, gittik. Kordi şöyle bir şey bekliyordu ama işte maalesef öyle bir şey yoktu.
ketçap mayonezden tanıdım. İçini <laughs> açınca evet sosis oluyormuş içinde. Bunda da böyle güzel cipsler var.
Yani bunu zaten seviyoruz diyoruz.
İyi olur.
Bunda tamamız. Bunu hiç yemedim. Üstündekileri patates olarak tahmin ediyorum mesela. Abi ne bileyim, o kadar pahalı olsun diye değişik düşük şeyler koyuyorlar ki yemeklerin üstüne. Anlam veremiyorum.
Benim hatırladığım bak, bu çocuk halktan bir elemandı. Şu abla değişik bir ablaydı. Benim hatırladığım bazen çok kıl cevaplar veriyordu, bazen çok doğru cevaplar veriyordu. Bir bu ikisi atıyorum, bir de hafif kilolu bir abi vardı. O da çok iyi yorumlar yapıyordu.
Ne bileyim, o kadar pahalı olsun diye değişik düşük şeyler koyuyorlar ki yemeklerin üstüne. Anlam veremiyorum ki ben de artık. İçinde sosis var.
Hayda.
Ketçap, mayonez, hardal var. Hardal mesela niye yani? Sosisli de abi. Az ketçap, bol mayonez, bol turşu olur. Gömersin.
Bu çok bol malzemeli, göz kamaştıran ama göz yanıltan da olabilir muamma.
İyi de.
Bu az malzemeli, yani bu daha çekici geliyor ama tabii tatmadan bilemem.
Aleykümselam.
Belki bu göz boyuyor.
Şimdi bir tanesinde patates de var içinde. Bir tanesinde turşu ve sosis var içinde ve bolca ketçap, mayonez. Aa, bunda soğan da var.
Büyük ihtimalle Alman sosisi var içinde. yüz gram kadar bir sosis var içinde.
Hah, bu bu.
Patatesler de atılmış. Göründüğüm kadarıyla hardal var. Sosis gibi sosis. Gerçek sosis. Ha, benim tanıdığım bu. Çünkü neden? Ne yapalım böyle bizde. Yani öğrenciyken falan filan ya da işte şimdi de hayatı geçindirmeye çalışırken çok fazla bu arkadaşa selam veremiyorum.
Bu adamın yorumlarını beğeniyordum ben.
Pahalı dediğinden tatmaya başlayabilirsin.
Çok beğenmedim. Patatesler
Ya bu arada mesela ben bir kere çok özenip ee, bu steak mi denir o yerlere? Steak restoranları falan oluyor ya. Özel sosisimizden yemek ister misin sana? Bir kere gittim. Uuu, bir kere gittim orada baba bir sosis yiyeyim dedim. Ya Güzel olmuyor mesela. Onları beğenmedim ama geçen işte marketten bir tane aldık, farklı bir marka. Mesela onun tadı güzeldi.
Çok fazla bu da yağlı. Ama yani tabii bunun içine böyle gider ama sosisin de içi resmen pespembe. Yani dışı pişmiş içi pişmemiş gibi.
Oo, öyle olur baba.
Kandırmaca gibi bu da galiba dediğim gibi. Birazcık yani fena değil ama çok beğenmedim.
Büyük ihtimalle pahalı ama sosis gibi sosis. Ve yani ülkede et fiyatları pahalı. Mekanların kiraları, çalıştırdığı insanlar vesaire falan düşünürsen maalesef bu tür güzel ürünler, pahalı olan etler mekanlarda da pahalıya geliyor.
Şu an bu yüz liradır ha.
Beğenmedim. Hardal da yakışmamış. Sadece şu cipsler güzel. İçinde turşu var. Turşu ne alaka? Yani normalde insanlar bunu hep böyle yiyordur eminim ama bence hiç güzel bir şey değil.
Kararsız kaldım ama sanki bunun sosisi daha lezzetli mi acaba? Bilemiyorum. İkisi de çok iyi değil ya gene.
Abi yedim. Daha önceden de yedim. Çok yedim. Her zaman yiyorum. Bildiğim bir tat. Herkesin genelde sevdiği bir tat. Az malzeme, bol lezzet.
İşte ders aralarında yediğimiz üç liralık hot dog yani.
Bu arada turşu güzel olur ya. Şeye, sosisliye baba.
Bu gerçek bir sosis. Bu bayağı bakkal sosisi yani. Ucuz sosis.
Gerçekten çok kötü. Keselim mi falan? <laughs> Çıkartacağım çünkü yiyemeyeceğim. Çok kötü. Ketçap ve mayonezin tadı geliyor.
O kadar mı kötü ya?
Biraz da turşu geliyor. Böyle sulu sulu iğrenç bir sosis tadı geliyor.
Allah güzel gider baba. Şu an anlattığı şey hoşuma gitti benim. <laughs> Şu an anlattığı şey benim hoşuma gitti.
Ketçap ve mayonezin tadı geliyor. Biraz da turşu geliyor. Böyle sulu sulu iğrenç bir sosis tadı geliyor. Bu hiçbir şekilde yenmez.
Söylerim bundan yerim. Dişimi de sıkarım ay sonuna kadar. Masrafımı kısarım ama bundan da hadi bir atalım derken param yok derken yerim ama budur.
Yersin aynen.
Senin ucuz dediğinin fiyatı üç buçuk lira.
Şu an yirmi lira.
Yani biraz pahalılaşmış ya. Ben iki buçuğa yiyordum, ikiye yiyordum.
Zehirlenmeyeyim.
Kardeşim git simit al. Mis gibi bizim simitlerimiz var. Onlardan ye yani. Bu ne?
Tahmin etmiştim. iki yetmiş beşliğini bulmuşsunuz derdim. Ben bulmuştum.
Diğerinin fiyatı ise tam otuz üç lira.
Hardalın farkı mı desek ne desek acaba abi? <laughs> Abi otuz üç yapmayın
Amcık ağzı ya. Şimdi yayında biz hiçbir şey yapmıyoruz. Video izliyoruz, sohbet ediyoruz şu an. Neden gelip bana amcık ağzı rane yazıyorsun oğlum? Derdin ne ya? Sevmiyorsan kapat çık. Psikolojin mi bozuk güzel kardeşim ha? Tedavi edeyim mi seni ha? Problemlerin mi var?
gözünü seveyim, otuz üç lira verilir mi ya? Ya bunu otuz üç lira vereceğim abi. Giderim. Kaç tane olmuş oluyor? Kaç tane bundan yemiş oluyoruz? otuz tane. Yok, bir lira olsa otuz tane yiyebiliyoruz. on tane bundan yerim, anladın mı yani?
Saçmalık. Saçmalık, kesinlikle saçmalık. Bir sosisliğe otuz üç lira verilir mi? Verilmez. Kesinlikle verilmez bir sosisliğe otuz üç liraya. Şu sosisli dediğin bir liralık bir şey.
Bu bölüm beğenmedim ya. on iki T L kokoreç, kırk üç T L.